Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Evet, PUBG Mobile oynayacağız. Bugün sizlerle birlikte PUBG'ye artık başlayacağız. Hatta facecam'imi de açacağım. Hemen açıyorum. Hemen durun. Açıyorum ve geldi. Geldim. Şu an geldim. Kamerayı şuraya almak istiyorum. Şöyle küçültelim de kendimizi de bayağı. Şöyle. Hemen başlayalım. Buraları geçelim. Hatta şöyle döndürelim. Evet, şimdi iyi. Bu arada daha çok böyle PUBG videolarını gelmesini istiyorsanız, haydır. Yanlış oldu. Yanlış oldu. Daha çok böyle PUBG videolarının gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olabilirsiniz. Şöyle kendimizi de büyütelim. Birazcık da küçültelim. Evet, daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Neyse, hemen kendi odama gireyim. Şu an iyi. Sadece haritayı görmüyorum. Haritayı görmemek sıkıntı çıkarabilir. Şu an nereye koyalım? Bence burası iyi gibi. Şöyle birazcık da küçültelim. Şu an iyi galiba. Kendime bakıyorum şuradan da. Hatta şuraya alalım kendimizi. Şu an bayağı iyi oldu. Facecam'imi buraya koyacağım. Buradan PUBG videosu çekeceğim. Hiç kasmadan oynayabiliyorum. HDR'da oynuyorum bu arada arkadaşlar. 128 GB bir telefon var elimde. Erangel gireceğim. Sonra Sanhok gireceğim. Sonra da ne girebilirim mesela? Sonra da ne gireyim biliyor musunuz? Bence şey gireyim ya. Sanhok. Ve sonra Vikendi 3 maç atacağım bu arada. Hemen şuraya iniş yapalım.
Adamların olmadığı yerlere ve küçük evlere atlamaya çalışacağım. Küçük evlerde de bayağı loot çıkıyor ve adamlar da oraya gelmiyor. Sonuçta koskoca Pochinki ve Nover Point var. Bu arada daha önceden oynuyordum ben PUBG'yi. Bayağı oynuyorum. Videosunu da atayım dedim. Bence iyi oldu videosunu atmam. Bayağı da kilo almışım. Kendime bakıyorum da. Şuraya atlamak istiyorum bu arada. Şurası gördüğünüz dümdüz yer. Buraya adam çok inmiyor. Zaten indiğini de sanmıyorum. Neden insiniz koskoca adının Pochinki var. Evet. Şöyle arkamızda dönelim. Arkaya bu arada ışıklandırma sistemi falan alacağım. O yüzden şu anda bilgisayarımın olduğu yerde mi çeksem diye düşünüyorum. Hatta bilgisayarımın olduğu yere çekeceğim. Yerden çekeceğim. Bu arada arkadaşlar vlog ve hatta gamer şeylerini de çekmek istiyorum. Artık sıkıldım böyle, ne bileyim onu mu çeksem, bunu mu çeksem, ne bileyim bir sürü şey çekebilirim. Her an her yerden bir sürü video çekebilirim. Artık sıkıldım. Ne bileyim böyle vlogmuş da şeymiş de. Belki vlog, gülmeme challenge ve dışarıda videolar gelebilir. Belki kar videoları olabilir. Desert Eagle, ben bunu istemiyorum. Şöyle atalım. Şöyle. Tabancaları çok kullanmıyorum. Şöyle. Kamera kötü yerde oldu ya. Şuraya alabilirim kendimi. Aa, lazer vardı. Ben lazer çok kullanıyorum. Şu an kendime bakıyorum orada. Burada adam var. Bayağı bir adam girmiş şuraya. Bakın şuraya bir adam girmiş.
Vallahi bilmiyorum. Beni gördü mü gitti. Gördüğünde mi gitti? Bilmiyorum. Korkup kaçtı herhalde. Aa, 19 bizon. Bu silah hiç sekmiyor. Güzel bir silah. Tavsiye ederim. Oynuyorsunuz. Oynuyorsanız. Allah'ım bugün hiç konuşamıyorum ya. Dur. Bir ses kasacağım. Tamam, iyi. Şu anlık ses iyi. Şöyle hassasiyetimiz de iyi. Buna binilmiyor galiba. Tamam. Şuraya gidelim. Şu evlere.
Watch out!
Şuraya gideceğim. Bakalım hatta şuraya. Arkamızda filan bakacağım. Aa, öldüm lan. Dürbünü açmayı unuttum ya. Of. Facecam'i açmasam mı ya? Facecam'i açmayacağım. Açsam mı ya da? Açmayacağım. Facecam'siz olsun. Oynayamadım bu sefer ya. 38. olmuşuz. Kötü kötü. Neyse, bildiğim bir yerde yoktu Erangel'da. O yüzden hemen görevlerden de burada hepsini al. Aa, dur. Şöyle temalardan da değiştirebiliriz isterseniz. Bakınız mesela bu temayı uygulayalım. Galiba uygulamıyoruz. Uygulayamıyoruz. Aynen uygulamıyoruz. Hatta durun, şimdi size bir şey yapacağım. Aa, bu değil, dur. Size bir iyilik yapayım. Tamam, durun. Hemen kişisel filigram. Neyse. Yapamadım da. Hemen hepsini alalım. Hoppa. Aa, 2 tane premium geldi. Şimdi sizinle birlikte sandık açacağız. 2 tane premium geldi. Bakınız. Premium sandık kuponu. Çok merak ediyorum. Premium geldi. Aa, durun. Ne geldi? Ne oldu?
20. Hadi lütfen güzel bir şey gel. Geçmiyorum. Ve aa, hiçbir şey gelmedi. İki tane premium sandık gelmişti. Neyse. Olsun. Şuradan 20G de geldi. G yani. Hatta size özel bir tane kostüm alacağım. Hemen shop'a girelim. Ve BP'den bu arada alabiliyoruz galiba. Evet. Ödülleri al. Ödülleri aldan. Size özel bir tane kıyafet alacağım. G'miz 1009 zaten. Bunu alabilirim isterseniz. Bunu alabilir miyim bilmiyorum. Şunu alayım. Aa, sadece şeyle alınıyormuş. Neyse durun. Bu da iyi. Ama bunu mu alsam, bunu mu alsam diye. Şunu alabilirim galiba ya. Evet, bunu alacağım. G ile hemen. Kendi kostümüm var ama daha uzun süreli olsun diye yapacağım onu da. Bu arada 5 tane de premium sandık kuponu alacağım. Envantere gelelim. Hatta bir tane daha açabiliyor muyum? Aa, malzeme sandığı açabiliyoruz. Bugün sandık videosu gibi bir şey oldu. Hemen. Neyse. Şimdi çok güzel şeyler geldi bu arada. Mimar, Sanok, kendi. Hadi ne gelirse bahtımıza. Maskemiz yok. Tamam. Her şey varmış. Böyle iyi ya. Hangisi gelirse rastgele.
Vikendi geldi büyük ihtimal ya. Dur, tekrar yapacağım. Aa, girdi. Bakalım hangisine girecek. Ben Sanhok diyorum. Şu an durdurup diyebilirsiniz. Sanhok mu yoksa Vikendi mi? Bakalım ne çıkacak. Dım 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 dım. Aa, Sanhok çıktı. Sanhok. Ne Sanhok'u ya? Sanhok çıktı. Bence iyi. Ben burayı da biliyorum. Bizim adam Paradise'a bootcamp atlayalım dedi. Ben valla Paradise'a mı atlasam yoksa başka yere mi atlasam? Orada devredelim. Hatta sonra takipten çıkacağım. İptal diyeceğim. İkimiz de birbirimizi takip etmeyelim. Paradise'a atlayacağım. Paradise. Bence iyi olacak. Şöyle hatta screenshot da alayım. Aldık. Neyse, devam. Ve Paradise'a tam düz olduğunda atlayacağım. 500, 400, 300, 200 atla. Hemen önümüzde ilk atlayan biz atacağız. İlk atlayan biz olacağız. Paradise'a. İnşallah. Ve ilk atlayan biziz. Hatta buraya hiç atlamamışlar mı? Bu arada şu an yeni video yükleniyor. Hiç kimse atlamadı. Şimdi buradan bir loot toplayacağız var ya. Aklınıza bile gelmez. Paradise'ı bilen bilir. Bayağı dürbün falan çıkıyor, ne bileyim. Bir sürü şey çıkıyor. Susturucu otomatik çıktı. 4x çıktı. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. 9 saniye at.
I need a scope.
Bunu at. Bunu at. Bunu at. Ben lazer kullanıyorum küçük silahlarımda. Büyük silahıma da büyük ihtimal şey takarım. Yani. Aa, durun. Şuraya. Yanlışlıkla sıktım.
Büyük yani AVM falan, AUK ne bileyim, AUK demişim. Hayır. Keskin nişancı silahlarını büyük silahları takacağım. Zaten herkes öyle yapıyor. Bizim adam ölecek. Belliydi zaten de. Paradise'a Bootcamp'e atladı. Bootcamp'te herkes ölüyor. Çünkü herkes oyunun yarısı oraya atlıyor zaten. Bayağı da loot çıkıyor. Kim şanslıysa o alıp çıkıyor zaten. Bir tane adam şurada. Oo. Tamam. Paradise'a geri dönmeliyiz. At. Hemen gidelim buraya. Hadi be susturucu otomatik. Bir şey yara M416 ve M24 çıkması lazım. Bayağı çıkıyordu burada. Tamam. AK hayır. Drop'u da buraya atarsa ebesini nikah derim valla. Yuh derim ya. Daha az şey çeker bu arada. Bunu buraya atalım. Bunu da böyle atalım. İyi oldu. Aa! Aldım ya. Herkes AK'nin iyi olduğunu söylüyor ama çok sekiyor silah. Bayağı sekiyor. Tamam çok vuruyor filan ama yani bayağı sekiyor. Yalnız bir de M416 çıkmadı yani. Hala AK çıkıyor. Ben ne diyorum, oyun bana M762 falan veriyor. Bu arada M762 de AK'nin aynısı. Bir tık değişiklikler olabilir. Ama o da bir tık yani. Evlere gireceğim artık. Oh. Yoklar çünkü. Bu arada Paradise'ın... Oh. Oyun bizde.
Ne çıktı bu arada? Susturucu, keskin nişancı de. Uzi at. Bayağı biz full olduk. Yani bir de M416 çıksa, yani full olduk derken yani üstümüz oldu bence. Ay çıkma, bunu aldım. At. 3x'e at. Kral at. Ama hala çıkmadı be. Ben kolay çıkar zannet. Çıktı be. Sonunda yani. 6x bu arada şöyle kullanalım. Lazer çıksa iyi olacak. Orada bunu tek diye alalım. Verelim. Lazer çıksa şu an bayılırım zaten. Çok ses geliyordu da. Kendi sesimmiş. Ve M24. An itibaren M24. An itibaren değil ama neyse. Susturucu atmak at, bunu at. Bunu at. 30 mermi ve 30 daha alırsak güzel olur. Bayıldım artık. Oğlum ne çıktı lan? Lazer çıktı. Orada bir de full olsak çok güzel olacak da. Nereye atacak? Paradise'a at. Havai fişeği atıyor. Dur bakayım uzaktan halledebilecek miyiz?
Doğru gidiyoruz. Alanın ortası da zaten Paradise'mış. Şansa bala. Ya bir kişi öldürdük ya. Daha çok kişi yok mu? Adamlar burada. Drop'umuz orada. Bir de drop çözersek AVM çıkarsa adam yok. Drop'ta adam olmasın, başka bir şey istemiyorum. İşaretimizi de kaldıralım. Nerede? Burada. Önümüze de düştü drop. Ben artık bir şey demiyorum. Nerede duman? Büyük ihtimal gelinmemiş. Teşekkür ederim. Artık gidebiliriz.
Adam var. O da öldü. Zaten alan nereye verecek? Büyük ihtimal Paradise'e verecek. Paradise'e ben Paradise'e böyle top olayım. Orada kalayım. Herkes drop'a gidecek ama drop'ta hiçbir şey yok. Çanta ve kasktan başka hiçbir şey yok. Zaten onlar da bizde var. İşte Paradise'in güzellikleri. Paradise'e hiç kimse atlamayınca çok güzel oluyor. Al, alanı kötü verdi be. Dur bakayım hassasiyetimiz de iyi. Bu birazcık uzun olacak. Oha, M416 burada varmış. Sabahtan beri uğraşıyoruz biz. O drop'u da bir çözeyim mi? Hadi onu da önümüze atıyor. Bırak. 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 Aha, gitti bile. Aa, hayır. Drop'u çözmüş adam. Bu çok kötü oldu. Dakika 26 dakikaymış. Uzun oldu birazcık. Ama bu videoluktan da bu kadar. Daha çok böyle PUBG videoları ve Roblox videolarının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Bundan sonra PUBG falan da atmak istiyorum. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.